Merhaba. Bu sefer videonun karşısına gerçekten üzülerek çıktım. Çünkü bu videoları daha çekmemin bana hiçbir getirisi yok. Ama bugün benden çok götürdüğü şeyler oldu. Ee, öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda benimle bütün görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Ee, videoma geçmeden önce bir şey paylaşmak istiyorum. Ee, az önce merdivenlerden yuvarlanıyordum. Ee, benim için çok değerli olan <laughs> bu babaannemin yadigarı olan kahve fincanım bu videoyu çekebilmem için kırıldı. Tek parçasını da az önce kırdım. <laughs> Şu şekilde. Ya bu beni çok üzdü. Yetmezmiş gibi bir de tabağım kırıldı. Şu şekilde. Balıklı bir tabağım vardı. Ya şu an bu videonun bana hiçbir getirisi olmadı ama gerçekten beni üzecek derecede çok götürüsü oldu. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi videoma geçebiliriz. İyi seyirler. <laughs> Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Öncelikle bununla başlamak istiyorum. Bu bir yüzük tutucu. Ben mor rengi çok seviyorum. Bunu da çeyizimde olmasını istedim. Bunu takım olarak aldım. Daha doğrusu babam hediye aldı. Benim babam kuyumcu, o yüzden vitrin malzemeleri çok alıyor. Bunu da o şekilde almıştık. Bunu ileride yatak odamda kullanmayı düşünüyorum. Yani aynamın önüne böyle yüzüklerimi falan asmak için. Bunun takımını da göstereceğim şu şekilde. Böyle bir yüzüklüğü daha var. Şu şekilde. Bunun içi de böyle kutulu. Bu da çok güzel. Bunların hepsi set şeklinde. Ve bu şekilde bir de kolyeliği var. Şöyle yan göstereyim. Kolyeliği de bu şekilde. Bunlar tabii ayrılıyor. Şöyle açılıyor. Böyle bir üçlü set olarak fiyatını bilmiyorum çünkü dediğim gibi babam hediye almıştı. Ee, şununla devam etmek istiyorum. Bunu ben mutfağımda kullanmak için aldım. Mutfak zili. <laughs> Yemek hazır olduğunda çağırmak için. Şu şekilde size bir kahve fincanımı göstermek istiyorum. Benim gerçekten kahve fincanlarına karşı aşırı derecede bir ilgim var. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. E, kahve fincanı deyince böyle akan sular duruyor benim için. Bunları e, babaannemin çeyizinden kalan yine bir kahve fincanı. Babaannemden çok isteyerek sadece iki tanesini alabildim. Şu an bende sadece iki tanesi var. Normalde altı taneydi ama babaannem kalan dört taneyi vermedi. Vitrininde duruyor. Şu şekilde iki tanesini bana hediye etti. E, bu arada bunun bir de farklı desende olanı var. Ama ben bu desenini çok beğeniyorum. O yüzden bu desende olanını aldım.
Ee, şöyle devam edeceğim. Şu şekilde altı tane yıldız şeklinde çerezlik aldım. Bunların tanesi üç buçuk liraydı. altı tane aldım. Şöyle hafif simli böyle kendi yapıları. Şöyle devam edeyim. Şöyle iki tane karabiberliğim var. Öğütücü tuzlu karabiberlik. Bu şekilde çok beğeniyorum. Bunları almıştım ama e, ben öğütülen karabiber ve tuzu daha sağlıklı bulduğum için ya bunlar dışında sanırım elektronik olanlardan da alabilirim. Bunları aldım çok beğenerek ama belki elektronik olanlardan da almayı düşünüyorum. Şu şekilde şuradan devam edeyim. dört tane şu şekilde balık tabağım var. Şu şekilde, şekilde böyle hepsi balık. dört tane. Fiyatları tanesi beş lira falandı sanırım. Tanesini beş liradan aldım. dört tane. Bir de şöyle büyüğünü aldım. Bunu da on beş liraya almıştım. on beş bu. beşer lira da onlara verdim. E, otuz beş lira verdim hepsine. Yalnız bunu şöyle bir şey düşündüm ben alırken. Böyle büyük hamsi tava yaptığımda bunun içine koyup hani bunlarla servis ederim falan diye düşündüm. Ya yeterli olacağını düşündüğüm için de bu şekilde aldım. Bu da gayet büyük, kullanışlı, güzel bir balık servis tabağı. Şöyle devam edeyim. Şimdi az önce videonun başında belirttiğim tabaklarım bunlar. Ee, ben yine bunları levrek gibi böyle tek balıkları sunmak için almıştım. <laughs> Normalde altı tane aldım. Tanesi gördüğünüz üzere yedi buçuk liraydı. Ama <laughs> videodan önce bir tanesini kırdım. Yani merdivenlerden düştüm. Elimde olan fincanım ve bu tabaklarımın biri kırıldı. Çünkü çeyizlerim yukarılarda olduğu için dolapların üst kısımlarında onları indirirken merdivenlere çıkıyorum. Merdivenlerden de arada düşme tehlikesi atlatılıyor. Bu arada sesimden bilmiyorum anladınız mı? Bir de hastayım ama yine de yani videolarımı hep çarşamba, cumartesi attığım için videomu yetiştirmek için bu videoyu çekiyorum. Şu şekilde bunlardan şu an beş tane kaldı. Ama eski oturduğum mahalleye gidersem, şu an biz yeni oturduğumuz yerden almadım bunları. Eski oturduğum mahalleye gidersem bunlardan bir tane daha bulabilirsem almayı düşünüyorum ama kalmamış da olabilirler. Şu şekilde bir tane rendem var. Ee, bu balıkların üstüne sos falan yaparken biz sarımsaklı sos çok yapıyoruz. Bunu da sarımsağın üzerine rendelerim diye aldım. Normalde bu rende olduğu için sarımsak rendelerim diye bununla düşündüm. O yüzden bu balıklı takımlarıma uysun diye bir de böyle rende almıştım.
Şu şekilde bir de aldığım üç katlı ka- böyle kavanoz tarzı kutu var böyle. Çok amaçlı kap üçlü set diyor. E, bundan bizim evimizde de var. İçine böyle lokum vesaire bir şeyler koyuyoruz. Kullanışlı olur diye aldım. Bu şekilde. Fiyatı beş lira mı on lira mı öyle bir şeydi. Şöyle devam edeyim. L C Waikiki'den almış olduğum kahve fincanı yanı su bardağı. Kahve yanı su bardağı diyeyim. <laughs> Kahve fincanı yanı su bardağı. Mantık, mantığa bakar mısınız ya? Hastayım, o yüzden böyle kafam çok karışık. Şu şekilde bundan iki tane var. Normalde ben bunu altıya tamamlardım. Fiyatı on liraymış. Normalde altıya tamamlardım ama sadece bir kutu kalmıştı. Onu da çok beğendiğim için almıştım. Videomun kapanışını da bu tabakla yapmak istiyorum. Bu normalde benim az önce şu gösterdiğim, bir dakika göstereceğim. Kırılan kahve fincanımın tabak setiydi. Daha doğrusu ta- tek tabağıydı, öyle söyleyeyim. Servis için bir tane. Daha doğrusu servis de değil de buna ne denir? Böyle hani böyle duvarlara falan asıyorlar ya, ya da böyle altından plastikle böyle durduruyorlar tav- tabağı böyle süs olarak. Bu öyle bir tabak. Bir tane. Bunu da babaannem bu setle birlikte bana vermişti ama maalesef setim bozuldu. Bunun kahve fincanı setini size daha sonra göstereceğim. altı fincandan şu an beş tane kaldı. Bu beni gerçekten çok üzdü. Videodan önce o kadar ağladım, o kadar ağladım ki. Hem hastayım hem de ağladım. Gerçekten çok moralim bozuk. Ama bu video için değer. Lütfen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.